Ve birazdan İstiklal Marşımızı okudu Sakarya'da futbol severler. TV8 ve NTVSpor mücadelesi. Şu anda iki takımın futbolcuları oyun alanında TV8 hatıra fotoğrafı çektiriyor. Murat Boz da şu anda fotoğrafa son olarak giren oyuncu TV8'de. Murat Özarı yanımızda yorumlarla beraber. Murat abi, maç öncesindeki son görüşlerini de alalım.
Fikret Engin, benim dikkatimi TV8'in forması çekti ilk planda. İnanılmaz güzel bir forma. Renkler birbirine bu kadar güzel uyar mı? Ben TV8'in formasına bayıldım. Keşke Süper Lig takımları da böyle rengi olan bir şey olsa, takım olsa da bu tarz bir forma giyse diye düşünüyorum. NTV'nin forması da güzel zaten. O da klasik beyaz. Benim ilk planda dikkatimi çeken formalar oldu.
Şu anda iki takımın oyuncuları da tribünleri selamladı. Dostluk maçında TV8 ve NTVSpor kozlarını paylaşacaklar. Bu karşılaşmanın anlatımında ben Fikret Engin sizlere yardımcı olacağım. Sevgili Murat Özarı da yorumlarıyla maç boyunca bizlerle beraber olacak. İki takımın futbolcuları birbirlerine maç öncesinde başarılar diliyorlar. Sakarya'da Kapalı Spor Salonu'nda bu karşılaşmanın hemen ardından Fenerbahçe Veteran Galatasaray Veteran mücadelesi final karşılaşması ekranlarınıza gelecek sevgili futbol severler. Serdar Soyer TV8'de kalede. 4 İrem Kanan, 5 Esen Yontuç, Alp Kırşan, Acun Ilıcalı, Oğuzhan Koç, Murat Boz. TV8'in oyun alanındaki kadrosu. Ve şimdi NTVSpor şu anda oyun alanı içerisinde hatıra fotoğrafı çektiriyor. Özgür Buzbaş kalede. Mehmet Ertaş 3 numaralı formayı giyecek. Emek Ege, Evren Göz, Irmak Kazuk, Erbatur ve İsmail Şenol.
Fikret Engin, baktığım zaman şimdi NTV Spor takımına bakıyorum. Biraz önce de belirtmiştim. Emek ve Irmak inanılmaz fizik. Özellikle Irmak'ın fiziği. Yani şimdi acaba Irmak, merak ediyorum. Bu fizikte, bu sahada, ufak sahada nasıl bir performans ortaya koyacak? NTV Spor'da merak ettiğim en önemli olay bu. Yani Irmak'ın performansını merak ediyorum. TV8 Spor'da da tabii ki Acun Ilıcalı'nın performansını merak ediyorum. Sonra TV8'de Murat Boz'un performansı da benim için çok önemli. Bakalım, merakla bekliyoruz.
Evet, şu anda NTV Spor santra vuruşuyla karşılaşmaya başlayacak. Sevgili futbol severler, kalede Serdar var. TV8'de İsmail topu santra noktasına bıraktı. Emek Ege ile beraber santra vuruşunu yapacaklar. Hakem işaretini verdi ve başlıyor karşılaşma. Hareketlenen Alp. Alp topu aldı. Verdi pasını. Murat Boz. Acun Ilıcalı boşta. Murat Boz ve gol! 1-0 öne geçiyor TV8. Gol Murat Boz. 10. dakikada geliyor gol. Sol ayakla köşeye gönderdi ve Özgür'ü mağlup etti. Gol Murat Boz.
Özgür'ün yapacağı hiçbir şey yoktu Fikret Engin. Murat Boz inanılmaz vurdu topa sol ayağıyla. Yani süper bir gol. Yalnız Serdar, TV8'in kalecisi Serdar da hani veteran takımlarındaki
Şimdi Acun Ilıcalı. Murat Boz. Vuruyor, gol! Döndü vurdu, köşeye attı. TV8'in ikinci golü yine Murat Boz. Sahnelerde fırtına gibi esiyor. Yeşil sahalarda da sevgili Murat Özarı çok güzel goller attı.
Fikret Engin İnanılmaz goller atıyor. Murat Ronaldo Boz diyebilir miyiz ona bundan sonra?
İşte Murat Boz topu böyle alana gönderdi. Evren, Emek Ege. Oyunda İrem var. Oğuzhan bir an için hata yaptı. Gol pozisyonu ve gol! Top filelerde. İsmail Şenol topu ağlara gönderdi. 2-1 yaptı NTV Spor. 16. dakika. Gol İsmail Şenol.
Orada bir topla oynarken TV8 Oğuzhan'ın bir hatası tabii ki golle sonuçlandı ve NTV Spor bu golle biraz moral buldu diyebiliriz Fikret Engin.
Santra vuruşunu yapıyor. Emek Ege. Atış TV8'in İbrahim Büyükak. Eser Yenenler. Eser pasını verdi ve gol!
Ay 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 ay.
Gol! 3 adam! 3 adam! Gol attı 3 adam. İbrahim Büyükak Eser'in asistini golle sonuçlandırdı. Şimdi durum 3-1 oldu. Bir kez daha izliyoruz. İki oyuncunun arasından pası verdi Eser ve bekletmeden köşeyi gördü. Topu ağlara gönderdi İbrahim Büyükak.
Vay vay vay. Eser'den inanılmaz bir pas. İbrahim de tipik bir santrafor gibi topu filelerle buluşturdu.
Tekrar topu aldı. Eser pasını verdi. Acun Ilıcalı çaprazda pasını veriyor ve gol! Köşeye! Tam köşeye Murat Boz. Asist Acun Ilıcalı. Gol Murat Boz. 4-1 oldu.
Önce Eser'in inanılmaz bir pası Acun'a. Oradan da Murat Boz'un inanılmaz kaleyi görüşü, köşeye bırakışı baksana. Harika.
Hat-trick yaptı Murat Boz.
Messi gibi kullanıyor sol ayağını.
Şimdi kaleye bir şut denedi. Evren Göz olmadı. İsmail Şenol aldı. İsmail Şenol. Eser Yenenler bırakmıyor. Top kalecide. Bu tarz ortalarda etkili olamadı NTV Spor. Ve ilk yarı sona erdi sevgili futbol severler. Çok kısa bir ara istiyoruz sizlerden. Sevgili futbol severler, ikinci yarı başlamak üzere. TV8 4, NTV Spor 1 ilk yarının skoru. İkinci yarı için son hazırlıklar tamamlandı. TV8 santra vuruşuyla ikinci yarıya başlayacak. İşaret verildi ve ikinci yarı başladı. Acun Ilıcalı doğrudan kaleye. Özgür. Murat Özarı ilk yarıda tam 5 gol. Bu arada bir tehlike var. NTV Spor tehlikesinde top direkten dönüyor. Emek kalecide kaldı Serdar.
Fikret, TV8.
Serdar. Alp Kırşan.
İbrahim Büyükak. İbrahim Büyükak ve gol!
Ay.
Üç adam şov yapıyor.
<laughs> İnanılmaz.
Olur şey değil. Kendisinin ikinci, TV8'in beşinci golünü attı. İbrahim Büyükak. Bakın tekrar izliyoruz. İbrahim ve top filelere gitti.
İnanılır gibi değil ya. Böyle bir gol hayatımda görmedim ben.
5-1.
Muhteşem. Aldı verdi. Duvarla paslaştı.
Değişik açılardan görüntüye geliyor gol.
Eser o kadar rahat oynuyor ki yani.
Özgür.
Bak.
İrem bırakmadı. Hakem faul diyor. Serbest vuruş. NTVSpor kullanacak İsmail Şenol. Topun gerisinde.
Şimdi bu maçlarda veteran maçlarında dikkatimi çekiyor. İyi baraj yapamıyorlar. İyi baraj yapamadıkları için de aradan geçiyor top veya yandan geçiyor, gol oluyor. Bakalım bu barajı nasıl yapacaklar. İrem'le Eser.
NTV Spor'un golünü atan İsmail topun gerisinde ve gol!
Evet. İşte dediğim gibi.
Bravo İsmail, tam köşeye.
İyi baraj yapamıyorlar. Nedense veteran maçlarında aynı hatayı yapıyorlar.
5-2.
İyi baraj yapamıyorlar. Yani kaleciyi yanıltıyorlar. İyi yerde durmuyorlar. Veya aralarından top geçiyor, açıyorlar. Onun için iyi baraj yapma.
Acun Ilıcalı. Emek. Pası verdi İrem Kanan. Acun Ilıcalı. İrem top istiyor. Ters tarafa Murat Boz'a. Murat Boz'un pası. Tehlike var, Murat Boz ve gol! Golcü oyuna girdi, golünü attı. Dördüncü golü Murat Boz'un. Maçın 29. dakikası. Gol Murat Boz.
NTVSpor Murat Boz'a, NTVSpor takımı Murat Boz'a maç başından beri bir tedbir al.
6-2. Acun Ilıcalı. Oğuzhan Koç. Tehlike var. Murat Boz. Gol durumu. İbrahim hat-trick yaptı. Hat-trick yaptı. İbrahim Büyükak. Top ağlarda 7-2. 34. dakika. Sakarya İbrahim Büyükak'ı ayakta alkışlıyor.
Hat-trick kaç oldu İbrahim'in golü?
7-2 hat-trick yaptı. Anan. Acun Ilıcalı. İçeri orta kafa ve gol!
Vay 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 vay.
Gol İbrahim Büyükak. İbrahim Büyükak sürpriz golcü. 4 gol. Asist Acun Ilıcalı'dan. İçeri orta. İşte İbrahim Büyükak. Ve top filelere gidiyor herhalde şu anda. Ekranları başında bu maçı izleyenler İbrahim Büyükak'ın bu performansı karşısında şaşkına dönmüşlerdi sevgili Murat Özarı.
Şimdi bir kere Acun Ilıcalı'yı durduramıyorlar. Neden durduramıyorlar? Acun Ilıcalı'nın...
Serdar da çok tecrübeli. Yani Ayazağa'da bizim tesislerdeki maçları da izlediğim için Çok tempolu oynayan bir takım TV8.
Evet.
Şimdi Murat Boz!
Vay vay vay.
Yine Acun Ilıcalı'dan asist geliyor. Murat Boz harika vurdu. 38. dakika. Gol Murat Boz. 5. golünü attı. İsmail. Emek. Emek Ege. Çaprazda vuruyor. Ve top filelere gitti.
Oo.
Emek Ege gol attı.
Çok güzel gol attı.
İşte Emek maç başından beri gerçekten müthiş bir efor sarf ediyor. Sonunda golünü attı Emek. Çaprazdan topu filelere gönderdi. İşte Emek Ege'nin golü. Kaleci Serdar Soyer'i mağlup ediyor.
Zorladı Emek.
Eser Yenenler. İbrahim Büyükak. Eser. Acun Ilıcalı çaprazda asist yaptı yine. Yine asist yaptı. Gecenin asist kralı Acun Ilıcalı. Gol Murat Boz. Gecenin golcüsü Murat Boz. 10'a 3 oldu durum. 40. dakika Murat Boz'un 6. TV8'in 10. golü. Sevgili meslektaşlarımıza Acun Ilıcalı. Tekrar Acun Ilıcalı. Pas verdi. Murat Boz. Top kalecide. Özgür Buzbaş. İrem Kanan Acun Ilıcalı vuracak ve gol attı. 90 attı. Son dakikada asist kralı müthiş bir gol attı gerçekten de. Gol Acun Ilıcalı. TV8 farklı kazanıyor sevgili futbol severler. 11'e 3 oldu. Top çatala gitti.
Bu gol NTV Spor'un bitişinin golü oldu.
İşte gol tekrar görüntüde.
Harika bir gol, harika.
Acun Ilıcalı köşeye gönderiyor. Özgür uzandı ama. Ve maç sona eriyor. TV8 11, NTVSpor 3. Meslektaşlarımıza, NTVSpor ailesine sonsuz teşekkürlerimizi gönderiyoruz.